Merhaba Hatice.
Merhaba Hale.
Bugünkü buluşmamızda yine daha önce ikimizin de dikkatini çeken, belirlediğimiz bir kelime üzerinde konuşmaya çalışacağız. Bu kelime ferâmuş. Ferâmuş kelimesi ilk nerede dikkatimizi çekti diye baktığımızda, çünkü çok kullanılan, dolaşımda olan bir kelime değil. Hakikaten biraz baya baya unutulmuş bir kelime. Hilmi Yavuz'un Kayboluş ve Unutmak şiirinde geçiyordu bu kelime. Şimdi hem kendimizi hatırlatmak için hem izleyenlere neymiş bu diye anımsatmak için ilk başını okuyacağım şiirin Hatice. Bir insana bırakılmış olan keder ve kelimelerin kalbi. Ne kadar inceydi unutmak ve sonu, o kadar beyazdı anımsamanın. Nasıl da unutmayı unuttuk? Sadece onu mu? Sadece onu değil elbet ve başka şeyleri de. Nisyanı, feramuşu ve obliviyonu diyor şiir ve devam ediyor. Burada biraz bundan bahsetmek istiyorum. Hani acaba Hilmi Yavuz ne demek istiyor buraya kadar diye bir düşündüğümde. Kederin ve aslında kelimelerin kalbinin insana bırakıldığından bahsediyor. Ben burada biraz programın ismine de böyle referansla sanki kederin ve kelimelerin kalbinin insana bırakılmış bir miras olarak hani yorumlayabileceğimizi düşünüyorum. Bunu böyle yorumlayabiliriz sanki. Kelimelerin kalbi bir miras mı? Ve bunu da unutuyoruz. Unuttuğumuzu söylüyor şair. Üstüne üstlük unutmayı da unuttuğumuzu ama sadece unutmayı değil, feramuşu, nisyanı da unuttuğumuzu söylüyor.
Hı hı.
Yani aslında unutma kelimesinin eş anlamlısı olarak kullanıyor bu diğer kelimeleri de. Sözlüğe baktığımda feramuşa, Osmanlıca, Türkçe sözlüğe ve Farsça sözlüklere baktığımda çok net aslında unutmak, nisyan, hatırdan çıkarmak olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Hani bunu çok daha fazla detaylandırmıyor sözlükler. Bir de ilginç ferâmuş böyle tek bir kelime, bir isim Farsça. Hani keşmekeşte olduğu gibi başka bir kelime kökeni var mı, bir fiilden mi çekimleniyor diye düşündüm ben. Ama hayır, ferâmuş Farsça unutmak demek. Ve Tebriz diye bir program var, bilirsin, Türk Edebiyatı dizini.
Hı hı.
Böyle bir program var. Orada feramuşu arattırdığımda aslında kelimenin sandığından daha yaygın, yani eski dilde, edebiyatta daha kullanılır olduğunu gördüm. Birçok beyitte, metinde ferâmuş eylemek, ferâmuş kılmak, unutmak olarak geçiyor. Birkaç ilginç kullanımı da var. Ona da kısaca değinirsem, deyimleşmiş halleri de var. Mesela Ha bu ferâmuş diye bir kullanıma denk geldim Hatice. Bu çok ilgimi çekti.
Hmm.
Unutma uykusu anlamına geliyor.
Hmm.
Yani aslında bunu çok merak ettim. Hani muhtemelen tasavvufi bağlamda hani dünyanın bir, şöyle geçiyor zaten. Dünya sana bir hamu ferâmuş görülsün diye bir beyitte geçiyor. Hani dünyanın bir unutma uykusu olarak yorumlanması herhalde çok ilginç değil mi?
Çok ilginç.
Ne dersin bilmiyorum. Sana bir şey anımsattı mı bu?
Hı hı.
Ya da ne dersin?
<laughs> Bana anımsattığı şey, Freud'un bir sözü var. Uyku aslında hatırlama gücümüzü artırıyor, unutmamızı zorlaştırıyor. Hatta az uyumanın Alzheimer'ı tetiklediğine <laughs> dair, yani unutkanlık hastalıklarını tetiklediğine dair bir bilgi de var. Yani bu da aslında benim söyleyeceğim biraz tezat oluşturmuş oluyor. Çünkü senin söylediğin daha mistik bağlamda.
Hı hı.
Dünyanın bir unutuş yeri olması. Peki dünyada neyi unutuyoruz? Orada ne söylenmek istiyorsan biraz daha açarsan belki bağlamı daha iyi kavrayacağız.
Yani unutma uykusu, belki işte burada uyuduğumuz ve bir günün birinde, yani öldüğümüzde de gözlerimizin gerçekten o zaman açacağı ve dünyada yaşadıklarımızı hatırlayacağımız, bütün bu yaşantıyı bir rüyaymış gibi hatırlayacağımız meselesi.
Hmm. Hmm.
Ben biraz böyle okudum ve aslında aklıma ilk gelen şey de Christopher Nolan'ın Inception adlı filmiydi.
Hı hı.
Hatta beyti, daha doğrusu filmi Beyt'in yorumlanışı gibi bir an böyle bir şey hissettim.
Hmm, evet. Ah, çok ilginç.
Hatta aklıma biraz Amak Hayal romanı geldi.
Hmm. Hmm.
Ama hani bunu onunla birlikte okumak bayağı bir ince işçilik, bayağı bir farklı bir çalışma gerektirir. Hani oralara girmek istemiyorum ama işte zaten burada yapmaya çalıştığımız şey hep bir kelimenin bize hangi çağrışımları getireceği meselesi. Böyle böyle şeyler çağrıştırabiliyor bir kelime diye düşünüyorum.
Ama hala şöyle bir şey var. Ferâmuş eylemek
Hı hı.
daha çok böyle ya klasik edebiyatta sevgilinin unutuşu bağlamına getiriliyor herhalde anladığım kadarıyla.
Çok haklısın.
Yani o en çok sık, yani sevgilinin unutuyor olması, zihinlerden çıkıyor olmak, sanki şairlerin daha çok üzerinde durduğu, feramuşu kullandıkları yer burası.
Evet.
Yani bir de şöyle bir şey var, unutmak kelimesini ya da Arapçası olan nisyan kelimesini kullanmak yerine feramuşu tercih ediyorlar.
Ferâmuş'u yine geçen sefer söylediğimiz gibi gerçekten sesi çok güzel. Klasik şiirin içine çok yakıştığı kesin. Ve o dönemde çok kolaylıkla algılanan bir kelime. Biz şimdi bunu hakikaten günlük hayatımızda neredeyse hiç kullanmayıp onun yerine hepsine, yani nisyan içinde, ferâmuş içinde biz unutmak diyoruz ve geçiyoruz.
Evet.
Sanki biraz daraltmışız kendi alanımızı gibi görünüyor. Bu bağlamda keşke biraz geri dönse, keşke şairler <laughs> yine kullansalar. Belki de kullanıyorlar, biz rastlamadık. Hani modern şairlerimizin kullanmadığından da emin değiliz. Ben rastlamadım ama belki var, biz görmedik. O yüzden kelime bize miras olarak görürsek kelimeyi, biz şu anda anarak biraz vefa borcumuzu ödemiş de olacağız diye umuyorum ben.
Evet.
Ama bu sevgili bağlamına dönmek istersen Hâle, bununla ilgili vereceğin örnek var mı?
Evet, kısacık dönmek isterim. Çok haklısın. Kullanımların çoğunluğu aslında sevgiliye atıfla, sevgilinin maşukunu unutmasıyla ilgili. Ben Hilmi Hoca'ya bu meseleyi sordum. Yani hocam neden bu şiirinizde bu kelimeyi kullandınız? Ferâmuş sizin aklınıza nereden geldi? Başka bir şairden ilhamla mı?
Hı hı.
Başka bir metinden ilhamla mı diye sormuştum. Aslında beklemediğim bir cevap verdi. Böyle bir cevap beklemiyordum. Hayır dedi, bir şarkıdan ilhamla ben o kelimeyi kullandım dedi.
Hı hı.
Dedi işte nuş eyleme, huş eyleme, ferâmuş eyleme dedikçe çok güzel bir şarkı vardır kızım dedi.
Evet, var. Evet.
Ben de onu buldum. Enderunlu Vasıf'a ait bir güfteymiş.
Hı hı.
Şöyle diyor. Bensiz ey gül, gülşeni alemde meynuş eyleme, andelibi aşkını hasretle hamuş eyleme, gönlümü sabah-ı hicranınla bihuş eyleme, her ne cevr eylersen et, ahdi feramuş eyleme. Yani böyle çok kısaca ve basitçe aslında Türkçesini söylersek, ey sevgili gül bahçesinde bensiz şarap içme, aşkının bülbülüyüm, beni hasretinle susturma, gönlümü ayrılık şarabıyla sarhoş etme, bana nasıl eziyet edersen et, yeter ki verdiğin sözü yani ahdimizi unutma.
Hı, çok güzel.
Yani tam da dediğin gibi sevgiliyle olan o, yani onun tarafından unutulma endişesini şey yapan bir şarkı hatırlatan.
Hı hı.
Belki bu kullanış sanırım bütün o divan edebiyatındaki kullanışları da özetleyen, onları kapsayan bir kullanış olsa gerek Hatice.
Aslında sevgiliyle ilişkinin içinde unutmanın, özellikle hani her aşk bitecek, her aşkın bir süresi var diyebiliriz. Sonsuz aşklar da vardır belki ama bir unutma aşkın yanında hemen durduğu için şiirlerin, şarkıların, romanların da konusu haline geliyor. Hatta O kadar çok yerde geçiyor ki mesela unutma beni çiçeği diye bir çiçek var, mavi bir çiçek.
Evet.
O çiçek şeyde Orta Çağ'dan beri İngilizce'de de zaten İngilizcesi de unutma beni çiçeği. Böyle mavi çok tatlı bir çiçek. Yani hani insanlar şarkılarda o kadar çok geçer ki zaten. Yani hani unuttun mu beni, unutma beni. Şu anda belki radyoyu açsak, yani 20 radyo arasında gezinsek unutmaktan bahseden bir şarkıya hızla rastlayabiliriz diye tahmin ediyorum. Şiirlerde de aynı şekilde. Dolayısıyla klasik şiirde de ferâmuş bu sıklıkla kullanılmış görünüyor.
Hı hı.
Burada Nazım Hikmet'in bir mısra var. Gitmek sadece bir eylemdir, unutmak ise kocaman bir devrim diyor. Şimdi unutmanın bir devrim, yani Feramuş'un bir devrim olması meselesine biraz ben gelmek istiyorum. Niye devrimdir? Şimdi insanlar birbirlerinden ayrılabilirler. Güzel bir duygusal durum sonlandırılabilir. Ama herkes her zaman hatırlanmak ister. Ama unutulma gerçekleştiğinde hiç yokmuş gibi olursunuz. Yani unutmak biraz yok saymak anlamına da geldiği için artık yok sayılmak, yoksun. Yani kapladığın alan, bir varlık alanını terk etmiş oluyorsun onun kafasının içinde. Bu aslında birini unutabilmek, biri tarafından unutulmak keskin bir dönüş gibi görünüyor. Yani devrim özelliğini galiba Nazım Hikmet oradan yüklüyor diye tahmin ediyorum. Bu şeyin Ataol Behramoğlu'nun annesinin yüzünü unutmasıyla ilgili bir şiir var. Unuttum nasıl da annemin yüzü diyor. Bunu tekrarlayarak kurduğu bir şiir var. Unutmanın bu noktada işte vefat eden annesi üzerine yazmış. Şiir o kadar güzel ki bir an annenizin yüzünü unutma ihtimali üzerine düşünüyorsunuz. Ve bunun biraz önce Nazım Hikmet'in söylediği gibi de yani keskin bir şey olduğunu, unutmanın hakikaten düşünelim şimdi annemizin yüzünü hatırlayamaz olduğumuzu ya da ellerini hatırlayamaz olduğumuzu, sesini hatırlayamaz olduğumuzu. Şimdi her tarafta kayıtlar var ama bunun olmadığını düşünürsek bunun büyük bir kayıp olduğunu da görebiliriz diye düşünüyorum. Bunun yanında nisyan kelimesine doğru ben geçmek istiyorum Hale istersen. Yani Feramuş'tan nisyana doğru ama senin Feramuş'a eklemek istediklerin varsa orada duralım.
Aslında Feramuş'a eklemek istediğim yok. Bir şeyi Atlamayalım diye düşünüyorum. Hani aslında biz Feramuş'u konuşuyoruz, evet biraz konuştuk, onunla giriş yaptık ama kullanılırlığı çok daha geniş olduğu için mecburen unutma ekseninde konuşmak zorundayız.
Evet.
Kelime olarak da unutmaya bir geçiş yaptığımızı belirtelim istersen. Hani kafalar karışmasın.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet, doğru.
Evet ve muhtemelen senin nisyanda değineceğin meseleye ben de şuradan bir atıfla bağlayayım, daha şey olur, önümde duruyor. Şimdi Feramuş'la ilgili aslında Farsça sözlükte Sadi'den alınan bir beyitte şöyle diyordu Sadi: Ya Rabbi ben seni asla unutmam, sen kulunu hiç hatırlar mısın? Şimdi Sadi burada nasıl diyeyim, klişe söylemi, klişe diyalektiği sanki tersine çeviriyor, değil mi? Hani biz hep, sen de ondan bahsedeceksin şimdi. Hani insanın Allah'ı hep unutmasından, nisyan, insan meselesinden biz hep bahsederiz.
Biraz.
Bu hep buraya bulur ama Sadi işi tersine çeviriyor. Ben seni hep hatırlıyorum, sen beni unutuyorsun değil mi diye böyle bir niyazı var. İstersen buradan sen devam et nisyana.
Hı hı. Hı hı. Nisyan bizim Osmanlıca sözlüklerde şey diye geçiyor. İlk anlamı unutmak, bizim bildiğimiz anlamda unutmak fiili olarak geçiyor. İkinci anlamı da gaflet.
Hı hı.
Şimdi biz nisyan kelimesinin gaflet oluşu üzerinde durunca şöyle oluyor. Gaflet çok da bilinçli olmadan özüne yabancılaşmak gibi görünüyor. Yani kendine ait bir takım bilgilere, insan olmanın bir takım bilgilerini yavaş yavaş unutmak ve onlara yabancılaşmak, belki biraz yozlaşma anlamına da geliyor. Nitekim en çok bunu Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de nisyan kelimesi geçerken kavimlerin kendilerine verilmiş bilgiyi, edindikleri bilgiyi unuttukları, hatta bir ihanet derecesinde ona karşı gafil oldukları, sonra da cezalandırıldıkları söyleniyor. Sonra insanın unutkan ve aceleci olduğu söyleniyor. Aslında aceleyle unutmak arasında da böyle bir ilgi olduğunu düşünebiliriz. İnsan neyi unutuyor ve niye unutuyor diye ben düşünüyorum. Yani cezalandırılacak kadar neyi unutuyor? Cezalandırılacak kadar unuttuğu şey sanki yaratıldığını, bir sahibi olduğunu, burada geçici olarak bulunduğunu, çekip gideceğini, buranın sahibi olmadığını, kendisinin zannettiği kadar büyük bir kudrete sahip olmadığını unutuyor. Çok sahipleniyor, çok ait hissediyor ve biraz da şımarıyor gibi düşünebiliriz bu gaflet halini. Bu da büyük hatalara sebep oluyor. Şu anda belki zorlama bir yorum mudur? İklim değişikliği meselesine bakarsak, yani bizim tabiatla uyumumuz, işte kendi hayatımızı kurarken ihtiyaçlarımızla lüks arasındaki dengeyi kaçırması insanlığın bir takım bedeller ödememize sebebiyet veriyor. Yani biraz sanki insanın hırsıyla ilgili gibi. Bu da ya ben burada ne yapıyorum? Ben ihtiyaçlarımdan çok daha fazlasının peşine düştüm ya da daha fazla hırsla tabiata zarar vermeye başladım. Sorgulamasını hiç yapmaması belki o gaflete, o nisyana bir örnek olarak gösterilebilir diye düşünüyorum. Daha böyle nice örnek vardır. Şu anda bu sene özellikle iklim değişikliği bize kendini fevkalade hissettirdi. Mesela bunun bir gaflet sonucu olduğu, bir unutma sonucu olduğuna varabiliriz diye düşünüyorum Hâle.
Hı hı.
Burada senin eklemek istediğin bir şey varsa nisyan sana çağrıştırdıklarıyla ilgili.
Hatice, nisyandan ziyade ben biraz bu Marc Augé'nin unutma biçimlerinden söz etmek istiyorum. Çok kısa ama nasıl diyeyim, ince işçilikli ve meseleyi çok güzel toplayan bir çalışma. Ve bize aslında şunu anlatıyor bu kitap genel olarak. Hani vurgunun hep hatırlamaya olduğunu, insanlığın hep hatırlaması gerektiğine olduğunu ama aslında unutmanın da ne kadar önemli olduğunu ve unutmayla hatırlama arasındaki ilişkinin yaşam ve ölüm arasındaki ilişki kadar hayati olduğunu, bu ikili dinamikle beraber yol aldığını bize anlatmaya çalışıyor. Ve şeye benzetiyor unutmayı, daha doğrusu hafızanın yapısını. Okyanusun kumsalda çizdiği hat aslında anımsama hattı, hatırlama hattı ve biz hep unutarak, hatırlayarak o çizgiyi belirginleştiriyoruz. Yani unutma ve hatırlama arasındaki ilişkiyi buna benzetiyor. Bir şey mi diyeceksin? <laughs> Hı hı.
Evet, yani unutmazsak yaşayamayız zaten.
Evet.
Hatırlamazsak da yaşayamayız. Yani onun hep o güzelce sınırında, dengesinde kalması gerekiyor. Çok fazla hatırlayınca da bunaltıcı bir şey. Çok fazla unutunca da zaten işte demans, Alzheimer vesaire ya da bizim küçük uzun süreli unutkanlıklarımızda hayatımız sekteye zaten uğruyor. O yüzden o denge çok kıymetli bir şey.
Evet, zaten aslında belki orada çok kısa bir atıfla şeyden de bahsedebiliriz. Borges'in Belleek Fumes diye, tam nasıl okunuyor bilmiyorum ama bir öyküsü var. Orada da hiçbir şeyi unutamayan bir karakterden bahsediyor. Yani inanılmaz bir hafıza. Yani şöyle mesela bir ağacın düşen bütün yapraklarını bir öykü yazıp bunları hatırlayacak derecede, saplantılı derecede hatırlayan bir karakter bu. Ve aslında biz o karakterden yoruluyoruz. Yani öykünün sonunda böyle bir şeyin insanın kaldıramayacağını ve çok yorucu olduğundan bahsediyor.
Hmm. Hı hı.
Geçenlerde şey okuyordum, bu Meltem Gürle'nin Kırmızı Kazak diye denemelerini toparladığı bir kitabı var. Orada Unutmak başlıklı kısa bir denemesinde o da bir zamanlar çok yakın olduğu bir arkadaşından o artık görüşmediğinden bahsediyor. Neden görüşmediğini anlatırken de çünkü arkadaşı, nasıl diyeyim ki, geçmişte olan, yani ortak hatıraların, ortak anılarından da hiçbir şey unutmadığını ve artık sürekli bir araya geldiklerinde bu anıları hatırlayıp durmaktan kendisinin yorulduğundan bahsediyordu. Velhasılı çok fazla hatırlamak, unutamamak da iyi bir şey değil.
Aslında
<laughs> Buyur Hatice.
ya unutulma hakkı diye bir şey buldum Hâle ben bunlara bakarken.
Hı hı.
Avrupa Komisyonu tarafından internetteki bilgilerin kişisel olarak istenilmediği durumlarda kaldırılmasına dair bir hak koyulmuş. Ve 2015'te de Yargıtay bir kararında bu hakkı Türkiye'de de uygulamış. Yani insanlar hukuka geçmiş bir unutulma hakkı diye böyle ilginç bir terim oluşmuş.
Hı hı.
Unutulmak istiyorsan internetteki bütün bana ait bilgileri, geçmişte yayınlanmış videoları, bilgileri silinmesini istiyorum diyorsan sildirme imkanına sahip olduğunu, bununla ilgili büyük çalışmalar, tezler falan var. Ayrıntılı bilgi <laughs> almak isteyen olursa çok daha derin, meselenin derinlikleri var ama bana unutulma hakkı biraz ironik de geldi. Hepimiz bazen kendimizde unutulmak isteyebiliriz. Unutmak istediğimiz gibi diye düşündüm. Ama hala unutmakla ilgili Türk Edebiyatı'nda çok güzel bir roman var. Latife Tekin'in UNUTMA Bahçesi. Burada bir grup her şeyi unutmak üzere bir sahilde kendilerine bir bahçe demeyelim, çiftlik gibi tamamen tabiatın içinde kendi kendilerine yaşayabilecekleri bir yer kuruyorlar ve orada olup biten geçmişteki kendilerini rahatsız eden her şeyi unutmak üzere oraya yerleşiyorlar. Orada yaşamaya başlıyorlar. Ve söylediğim gibi bahçe, yani her şeyi kendileri üretme, hani şimdi sıklıkla tabiata dönme, hadi köyümüze geri dönelim mantığına da yakın bir şey. Fakat bunu çok da fazla başaramadıklarını, öyle her şeyi silip atmanın çok da kolay olmadığını, hatta unutmak için bu kadar ciddi adımlar atıp hayatında büyük değişiklikler yaptığında hatırlamanın daha fazla geri geldiğini de işaret eden bir roman Unutma Bahçesi. Ödülleri de olan güzel bir roman aynı zamanda Latife Tekin'in güzel diliyle yazılmış bir roman.
Sen okudun romanı, açıkçası ben de çok merak ediyorum. Program sonrasında ilk iş hemen okuyacağım.
Hı hı.
Evet, şey çok ilginç. Bu Ogen'in kitabında da Freud'a bir referansla, daha doğrusu Freud'un da etkilendiği başka bir psikanaliste referansla bir şeyi nasıl unutmaya çalıştıkça tam tersi hatırlayacağımızı, burada yapılması gereken şeyin bastırmak ya da unutmaya çalışmak değil, psikanalizde hani hatırlamak ve ama onu oradaki nasıl diyeyim ki belki kodları değiştirmek, belki o bütün buruşturup attığımız, zihnimize gömdüğümüz hatıraları bir tek tek çıkarıp açmak, ütülemek, oradaki arızaları, pürüzleri giderip onları daha az yer kaplayacak şekilde sayfaları tekrar yerine yerleştirmek gibi bir yöntem belirlenmeli diye bahsi geçiyordu.
Hı.
Ben biraz şeyden de bahsetmek istiyorum Hatice. Yine unutmayla ilgili kafa yorarken okuduğum bir makalede bir kültür bilimci Aleida Assmann diye bir yazarın yine unutma biçimlerindeki tasniflerine denk geldim. Buradaki şu tasnif çok ilgimi çekti. Unutma biçimlerinde özellikle toplumsal meseleleri, toplumsal hafızayı düşündüğümüzde cezalandırıcı unutma ve engelleyici unutma diye farklı biçimler olduğundan bahsediliyordu. Ve bunun toplumsal ve kültürel bir silah olarak kullanılabileceğinden söz ediliyordu. Yani bir toplum düşün ki mesela çok büyük bir lideri var ama zaman geliyor, o liderin unutulması gerekiyor. Onunla ilgili bütün yazılanların, çizilenlerin, büstlerin, levhaların ortadan kaldırıldığını ve onun unutulmak zorunda bırakıldığını düşün. Hani bu mümkün mü? Pek de değil belki. Ve bu mesele, bu cezalandırıcı ya da engelleyici unutma meselesi bana bizim yaşadığımız, 1928'de yaşadığımız harf devrimini, aslında sonrasında gelen dil devrimlerini de hatırlattı. Ve bu bağlamda kısaca şeye değinmek istiyorum. Derrida'nın 1997'de Türkiye'ye geldiğinde, Boğaziçi'nde bir konuşma yapmak için Türkiye'ye geldiğinde kaleme aldığı bir mektup var, İstanbul Mektubu diye. Arkadaşı Catherine Malibu'ya yazıyor ve şeyden bahsediyor. Yani buraya geldiğinde ki 1997 nispeten hani işte erken Cumhuriyet dönemi değil, 70'ler değil, 80'ler değil, bize göre daha yakın bir tarih ve alfabe devriminin nasıl diyeyim izlerini hala görebildiğini İstanbul'da, işte mimaride, sokaktaki işportacıda, yüzlerde, levhalarda bir şekilde bunun izlerini hissettiğini ve bunun ne kadar korkunç bir şey olduğunu, yani bir bellek yıkımı olduğunu, bir harf yıkımı, harf darbesi diyor, harf katliamı diyor. Bu kadar ağır ifadeler kullanıyor. Buna olan şaşkınlığından bahsediyordu Derrida.
Malum hani harf devrimi ve dil devrimi benim çalıştığım konular ama bu hafıza, bellek yitimi ve bize yani bir halkın kendi alfabesinden en azından 600 yıl kullandığı alfabeden ve dilden sürgün edilmesi, bunu unutmaya zorla çalışması, çünkü burada bir şiddet ve bir zorlama var. Bunun da çok ciddi bir engelleyici ve cezalandırıcı unutma biçimi olduğunu hatırlattı bana. Bundan bahsetmek istedim. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Yani ben şimdi şey düşündüm Hâle, unutma biçimleri gibi hatırlama biçimleri de var herhalde. Biz şimdi bu unuttuklarımıza sahip çıkmak için hızlı bir dönüş yaptık ve Osmanlı tarihine, Selçuklu tarihine, kendi tarihimize doğru böyle hızla tutunuyoruz ya. Yani şu anda sosyal hayatın içine de girmiş biçimde mimaride, sinemada, televizyonda çok fazla hatırlama isteği görüyorum ben.
Hı hı.
Burada da nasıl hatırladığınız da önemli. Ona ne anlam kattığınız, ondan neyi alıp kendi hayatınıza getirdiğiniz gibi bir meselenin bağlamları da var. Belki bunlar üzerinde de unutma biçimleri gibi hatırlama biçimleri üzerinde de durulabilir diye şimdi geldi aklıma. Bir de hemen kısacık şey söylemek istiyorum. Hatırlama biçimleriyle, unutma biçimleriyle ilgili. Hatta hayır, hatırlama biçimleriyle ilgili aklıma şöyle bir şey geldi. Geçen konuşmamızda Tanpınar'dan bahsetmiştik. Tanpınar'ın şiirlerinden.
Evet.
Hatta şiirlerinden bahsetmeyip roman yazdığından bahsederken hiç şiirlerini anmadığımızı fark ettim. Tanpınar'ın şiirlerine dönüp baktığımızda hep bir hatırlamaya dair olduğunu görüyoruz. Aslında birçok edebi eser böyledir ama bazılarında bu daha fazla ortaya çıkıyor. Yani özellikle şiirinde belki romanlarına göre, diğer eserlerine göre tabii bir tarih yazar, 19. yüzyıl Türk Edebiyatı ile ilgili hani tarihçi tarafı, edebiyat tarihçiliği de var. Belki hatırlama hep onda var. Dönüp bakma. Şiirlerinde de hep sevgiliyle yaşadığı anlara doğru dönüp baktığını görüyoruz. İfade ederek devam eder diyor. Tanpınar'da Proust'un birbirinin ilişkisini her zaman dile getiririz. Tanpınar'ın en sevdiği romancı olduğu için Proust ondan etkilendiğini biliyoruz. Hatırlamak üzerine, unutmak üzerine de birbirlerinden değil, Tanpınar'ın Proust'tan etkilendiğini rahatlıkla söyleyebiliriz diyerek sözü sana bırakıyorum.
<laughs> Eyvallah. Evet, belki kısaca ben de o yenilerde okudum o bölümü. Aslında dokuma meselesi tekstin bir zaten dokuma anlamına geldiğini ve belki evet iyi yazarların, büyük yazarların o rüya, hatıra, şimdi, geçmiş, gelecek arasındaki geçişleri çok iyi dokuduğunu, sıkı dokuduğunu da belki söyleyebiliriz.
Diyorum ve <laughs> bugün de şöyle bir toparlarsak Hatice, bir şiirden yola çıkıp, Hilmi Yavuz'un Kayboluş ve Unutuş şiirinden yola çıkıp ferâmuş ekseninde unutmayı, nisyanı konuşmaya çalıştık. Latife Tekin'in Unutma Bahçesi, Marc Augen'in Unutma Biçimleri, Tanpınar, Proust, Walter Benjamin derken elimizden geldiğince kelimenin bize çağrıştırdıklarından bahsettik. Umarım sonraki programda yine başka bir kelime ekseninde, yine çağrışımlar ekseninde konuşmamız, sohbetimiz devam edecek. Hoşça kal.
İnşallah. Güle güle görüşürüz.